Merhaba arkadaşlar, Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Kış transfer dönemi öncesinde gündemi değerlendiriyoruz. Abone olup videoyu beğenirseniz en büyük desteği verirsiniz. İyi seyirler. Manchester City yıldızı Suudilerin cazibesine kapıldı. Kevin De Bruyne gelen teklifi değerlendirme kararı aldı. Şu anda sakatlığının iyileşme sürecinde olmasına ve City'de oynamamasına rağmen El Nassr onu çok istiyor. Suudilerin transferdeki parası kadar değerli bir şey daha var. O da oyuncular teklifi reddettiği zaman denemekten vazgeçmiyorlar. Yani ısrar ediyorlar ve bu oyuncuları çok etkiliyor. De Bruyne için de aynı taktik masada. Şöyle ki elli gün transfere yanıt vermese bile elli birinci gün evet derse El Nassr onu kadroya katacak. Bunu Avrupa'da yapan bir takım yok. En fazla bir ay beklerler, sonra vazgeçerler. Ancak Suudiler vazgeçmiyorlar. Javier Hernandez Los Angeles Galaxy'den ayrıldığını duyurdu. Chicharito beş aydır sakattı. Sakatlığı sonrası takımdan ayrıldı. Şu anda bireysel olarak çalışıyor. Kariyerine nerede devam edeceği merak konusu. otuz beş yaşındaki Meksikalı kesinlikle emekli olmayı düşünmüyor. Zelinski gelecek sezon Napoli ile kontratını tamamlıyor. Kulüp onun büyük bir hayranı. Daha önceki yıllarda da istemişti. Yani Liverpool'un Zelinski'yi istediği bir dönem daha vardı. Aslında anlaşmaya çok yakınlardı. Ancak işler yolunda gitmedi ve yedi yıl önce onun yerine Wijnaldum geldi. Gelecek sezon için kulüp bir kez daha onunla ilgileniyor. Farklı takımlardan da ilgi var. Bu yüzden Liverpool'un işi zor olacak. Ancak kontratını uzatmadığı her gün ayrılığa daha yakın oluyor. Manchester United taraftarları yine mutsuz. Dün Kopenhag'a çok kötü yenildiler. Zaten ligde de çok kötü gidiyorlar. Takımın forvetleri ligde sessiz. Kırmızı Şeytanların hücum oyuncularının etkisizliği sinir bozucu. on bir maçta sadece bir gol attılar. Evet, bir gol attılar. Onu da Rashford kaydetti. Hepsi özel kaliteli oyuncular. Ancak bu United'ın gol sayısı açısından ligdeki en kötü forvetlere sahip olduğu anlamına geliyor. Ten Hag forvet transferi düşünmüyor. Ancak stoper transferi yapacaklar. Şu anda Todibo için Nice'le görüşme yapıyorlar. Oyuncu gelmek istiyor. Hatta şimdiden United'a söz verdiği yazıldı. yirmi üç yaşındaki Fransız için Nice'in ne kadar para isteyeceği henüz bilinmiyor. Şu anda forvet arayan takım Chelsea. Nicolas Jackson geçen haftaya kadar skor konusunda çok etkisiz gözüküyordu. Ancak lider Tottenham'ı yendiklerinde üç gol birden atarak yıldızlaştı. Maviler ona inanıyorlar. Hoca Pochettino da ondan razı. Yine de forvet konusunda hamle yapacaklar. Ivan Toney ucuz gibi gözükse de pahalı bir oyuncu. En azından Brentford yüz milyon euro talep ediyor. Osimhen de çok ciddi bir ihtimal. Ancak Toney şu anda bir adım önde gibi. Çünkü Ocak ayında transfer olmak istiyor. Yani müsait olan en iyi forvetlerden birisi. Chelsea'nin hücumda çoğalamama eksikliği var. Ivan Toney'in bağlantılı oyunu takımın hücum gücünü daha yüksek bir seviyeye getirmeye yardımcı olabilir. Arteta Arsenal orta sahasının diğer takımlara göre güçsüz olduğunu düşünüyor. Güçsüz değil de rotasyonda eksik olduğunu düşünüyor. Bu yüzden Martin Zubimendi'ye teklif yapılmasını istedi. Oyuncu daha önce Barcelona ile görüştü. Hatta Bayern'le de adı geçiyordu. Ancak Arsenal şu anda daha önde diyebiliriz.
Florentino Luis'in adı daha önce hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'la geçti. Portekizli oyuncu için bugünlerde Barcelona iddiaları var. Benfica yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu için kırk milyon euro istiyor. Bu fiyat Barcelona'ya göre pahalı ancak pazarlık yapacaklar. Real Madrid önce Vini ile kontrat uzatmıştı. Sonra Rodrigo ile de kontrat uzattılar. En sonda Eduardo Camavinga kontrat imzaladı. iki bin yirmi dokuz yılına kadar takımda kalıyor. Bunlar basit gibi gözükse de önemli hamleler. Real Madrid üç dört yıl sonrasının planını yapıyor. Bu arada Mbappe konusunda bir yalanlama geldi. Real Madrid onunla görüşme yapılmadığını ve Ocak ayında da yapılmayacağını açıkladı. Açıklamanın karşılığı şu: kontratı bitene kadar hamle yapılmayacak. Ayrıca Ocak ayına kadar herhangi bir görüşme yapılırsa bu kurallara aykırı olur. Sadece kontratının bitmesine altı ay kalan futbolcular bir takımla anlaşabilir. Ondan önce bir görüşme, bir anlaşma kesinlikle yapılamaz. Zaten Paris pusuda bekliyor. Herhangi bir hata olsa da Real Madrid'i şikayet etsek diye. Bu arada Real Madrid herhangi bir sakatlık olmadığı sürece Ocak ayında transfer yapmayacak. Şu anda ana hedef plan Mbappe. Onun için büyük bir kavuşma planlanıyor. Tam sekiz ay sonra ona bir imza töreni düzenlemek istiyorlar. Forma satışı, takımın popülaritesi, bunların peşindeler. Real Madrid Mbappe'yi aldığı an ertesi gün rekor sayıda forma satar. Bence şu anda kadroları da yeterli. Arda geri döndü ancak o bile forma süresi alamıyor. Şu maç bu maç oynayacak derken hala süre almadı. Ayrıca on yedi yaşındaki Endrick gelecek sezon Real Madrid'e katılacak. Herkes Mbappe'yi konuşuyor ancak o da çok değerli. Oyuncu geçtiğimiz gün on yedi yaşında Brezilya milli takımına seçildi. Mart bin dokuz yüz doksan dörtteki Ronaldo'dan bu yana milli takıma çağrılan tarihteki en genç oyuncu. Fenomen Ronaldo da o zamanlar çağrıldığında sadece on yedi yaşındaydı. Luis Suarez Inter Miami ile anlaşmaya vardı. Grêmio'dan bedelsiz olarak Inter Miami'ye transfer olacak. Bir yıl uzatma opsiyonlu iki yıllık bir sözleşme imzalayacak. otuz altı yaşındaki oyuncu kariyerine Messi ile birlikte M L S'te devam edecek. Luis Suarez ve Leo Messi altı yıl boyunca Barcelona'da birlikte oynadı. Bu süre zarfında dört kez İspanya şampiyonluğu, bir kez Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar ve bunlar sadece birkaç şampiyonluktan bazıları. Luis Suarez hala çok değerli bir oyuncu. Grêmio formasıyla kırk altı maçta forma giydi. on dokuz gol attı, on altı gol pası verdi. Nottingham Forest Nino'nun serbest kalma bedelini ödedi. yedi milyon euro dün İngiltere'den Brezilya'ya havale edildi. Oyuncu zaten daha önce Avrupa'da oynamak istediğini belirtmişti. Önce Fenerbahçe, sonra Beşiktaş onu almaya çalıştı. Ancak Fluminense'nin kaptanı Libertadores'i kazanarak İngiltere'ye gidiyor. Henüz yirmi altı yaşında. Bence yaşı daha çok genç. İlerleyen yıllarda çok daha büyük takımlarda forma giyebilir. Manchester United Antony'nin takımdan ayrılmasını istiyor. Sancho neyse bugün aynısı. Ancak Antony ayrılmayı kesinlikle düşünmüyor. Flamengo'dan Gabriel Barbosa karşılığında takaslanacağı iddia edilmişti. Ancak menajeri Antony'nin Brezilya Ligi'ne transferini yalanladı.
Kalvin Phillips'in Ocak ayında City'den ayrılması bekleniyor. Farklı haberler var. Bunlardan birisi de Juventus. Onlar da kesinlikle orta sahaya hamle yapacaklar. Belki bir, belki iki. Manchester City'den Phillips'le görüşmeye hazırlar. Guardiola konuştu. Kalvin pek çok açıdan olağanüstü. Neden oynamıyor? Çünkü Rodri bizim için kilit parça. Ona mümkün olduğu kadar çok dakika vermek isterim. Ama bu planla ilgili dedi. Bernardo Silva yıllardır çok istemesine rağmen transfer olmadı. Ayrılmayı tercih etti. Ama başaramasa da sürekli başını öne eğdi ve takımı için çalıştı. Paris ve Barcelona onunla ilgilendiler. Ancak şimdi bu ilgi yok. Suudi Arabistan takımları onun durumunu yakından takip ediyorlar. Gelecek sezon transfer olabilir. İlgilenen takımlar var. Tottenham'da Postecoglou forvet transferi istiyor. Önceki videolarda birkaç ismi konuştuk. Şu anda ciddi bir arayış içindeler. Hoca Minson'u forvette kullanıyor ve ondan çok iyi bir verim aldı. Bu konuda rahat. Yine de forvet alacak. Tottenham Toney için Chelsea ile yarışa girmek istiyor. Şu anda ligi bilen, kısa sürede sonuç verecek kaliteli bir forvet. Ivan Toney birkaç ay sonra yirmi sekiz yaşına girecek. yüz milyon euro istiyorlar. Chelsea için de aynı fiyat geçerli. Ancak ne kadar gerçekçi tartışılır. yetmiş milyon euro civarında bir fiyatı olabilir. Real Sociedad olası ayrılıklarla yaz aylarında forvet transferi yapmak istiyor. Boniface onların bir süredir transfer listelerinde. Şu anda Avrupa'nın en çok aranan forvetlerinden birisi. Onu transfer etmek zor ancak masada olacaklar. Alvaro Morata Atletico Madrid'de kalacak. Ocak ayında M L S'e gideceği yazılıyordu. Ancak şu anda çok formda ve Atletico Madrid'de mutlu. otuz bir yaşındaki forvet son on dört maçta on iki gol attı, üç gol pası verdi. Luis Gustavo Sao Paulo ile görüşüyor. Eski Fenerbahçeli oyuncu Arabistan'dan ayrılınca bir takımla anlaşmamıştı. otuz altı yaşındaki orta saha ülkesi Brezilya'ya dönmeyi düşünüyor. Klopp Muhammed Salah'ı gelecek sezon göndermeyi kabul ediyor. Ancak tek şartı var. O da Leroy Sané'nin transfer edilmesi. Liverpool yönetimi bu konuda Bayern'e teklif yapmaya hazır. Salah'tan yüksek bir bonservis kazanacaklar. Bu yüzden mali açıdan zor olmayacaktır. Leroy Sané Münih'te hem saha içinde hem saha dışında kendini rahat hissediyor. Önceliği kesinlikle Bayern oyuncusu olmak. Ancak kulübün ilgisinden mutlu. Şu anda hocanın çalışmak istediği oyunculardan birisi. Sané'yi çok daha büyük bir star haline getirebilir. Hulk son maçta hakemden şikayetçiydi. Maç sonu bayağı gergin açıklamalar yaptı. Yoruldum. Brezilya'dan çok sıkıldım. Bir ay içinde buradan gideceğim dedi. otuz yedi yaşındaki oyuncu son transferde Samsunspor'la görüşmüştü. Atletico Mineiro beş altı milyon euro istediği için Samsunspor transferden çekildi. Ocak ayında bir kez daha gündeme gelecektir. Şu anda küme düşme hattındalar ve böyle bir transfere ihtiyaçları var. Haziran'da bedelsiz olacak ama Hulk'un açıklamalarına göre Ocak'ta Samsunspor'un bu işi bitirme şansı var. Steven Bergwijn Ocak ayında Suudi takımları için bir seçenek. Premier Lig takımları da onu geri getirmeyi düşünüyor. Ancak Suudiler daha önde olabilir. Oyuncu şu anda Ajax'ta çok kötü günlerden geçiyor. Takım zor durumda. Bu yüzden kesin olarak piyasada olacak. Yani ayrılacak.
Biz Arda Güler için nasıl heyecanlandıysak Polonyalılar da Szymański için aynı şeyleri düşünüyorlar. Sarı lacivertli takımın yıldızı için Barcelona, United ve Napoli haberleri çıkıyor. Szymański'nin gelecekte bu takımlardan birine transferine kesin gözüyle bakıyorlar. Ayrıca ondan sürekli övgüyle söz ediyorlar. Şu anda Polonya ülkesi adına en değerli futbolcu konumunda. Ferdi Kadıoğlu'na ilk teklifi Milan'ın yapmasını bekliyoruz. Ancak Arsenal iddiaları da var. Bu arada Ferdi hakkında her maç yüz yirmi dakika olsa hiç sırıtmaz. Gerçekten fizik kalitesi inanılmaz. Şu anda ilk geldiği haliyle dağlar kadar fark var. Fenerbahçe devre arasında orta sahasına Salih Özcan'ı eklemek istiyor. Sarı lacivertli takım Dortmund'la görüşme yapmaya hazır. Son transferde teklif yapmışlardı. Ancak Dortmund onu bırakmadı. Ocak ayında bir şeylerin değişmesini beklemiyoruz. Dortmund onu transfer yapmadan bırakmaz. yirmi beş yaşındaki oyuncu Süper Lig'e sıcak bakıyor. Ancak Dortmund'da oynamaktan mutlu. Lindelöf Ocak ayında stoper listesinde olmaya devam ediyor. Sarı lacivertli takım onun için de teklif yapmaya hazır. Fred transferinde oluşan güzel havayı değerlendirmek istiyorlar. Bu arada Lindelöf Fred kadar ses getirebilir. Hatta Becao ve Djiku'dan daha iyi oynayabilir. Manchester United uzun süredir bir sağ bek arıyor. Onların da farklı adayları var. Bunlardan birisi Sacha Boey. United maçında, hatta Bayern maçlarında ona hayran kaldılar. Süper Lig'deki maçlar belki çok etkilemez. Ancak Avrupa'da gösterdiği oyun dikkat çekti. Hayali Premier Lig'de oynamak ve bunu her fırsatta söylüyor. Şu anda Galatasaray Boey'in kontratını uzatma amacında. İşler tıkandı diyorlar. Ancak sorun yok. Kontrat uzattıktan sonra yirmi beş milyon euroya takımdan ayrılabilir. Galatasaray Attila Szalai'yi kadrosuna katmayı düşünüyor. Nelsson'un ayrılığı sonrası stopere hamle bekliyoruz. Galatasaray onun durumunu takip ediyor. yirmi beş yaşındaki oyuncu Fenerbahçe'den transfer olduğu Hoffenheim'da mutsuz. Szalai'yi kiralık olarak göndermeyi düşünüyorlar. Ligi bilmesi çok büyük avantaj. Sarı kırmızılı takım süreci yakından takip ediyor. Thomas Partey için de Galatasaray teklif hazırlığında. otuz yaşındaki ön libero Arsenal'da Arteta'nın satılmaz oyuncusuydu. Ancak Ocak'ta işler değişebilir. Çünkü Arsenal orta saha alacak. Fenerbahçe'de hala onu takip ediyor. Aralık ayında iki kez derbide karşı karşıya gelecekler. Ocak'ta da Partey için bir savaş var. Gerçekten önemli bir oyuncu. Sağ bekte oynama özelliği de kazandı. Bu yıl üç kez sağ bekte oynadı. Fenerbahçe alırsa Fred'le beraber çok tehlikeli olurlar. Galatasaray alırsa da Torreira'ya nefes aldırır. Paolo Onuachu şimdiye kadar gösterdiği performansla Bordo Mavili taraftarların gönlünü kazanmış durumda. iki sıfır birlik forvet için Southampton on ay önce on sekiz milyon euro bonservis ödemişti. Çok istekli ve arzulu. Bu sene en az yirmi golü var. Sezon sonunda Bordo Mavili takım onu tutmak için her şeyi yapacak. Ayrıca Trabzonspor hem forvet hem kanat oynayabilen bir oyuncu arayışında. Ali Sowe bu sezon Süper Lig'deki en erken golü atmıştı. Ankaragücü'nün en büyük gol silahı. Eğer Trabzonspor onu alırsa rotasyona önemli bir parça ekler.
Beşiktaş sezon başında transferde alınan yanlış kararların acısını çekmeye devam ediyor. En basitinden bu takımda Borini de oynardı. Hatta Redmond belki kral olurdu. Siyah beyaz takımda seçimi bekliyoruz. Başkan adaylarının ortak planının Sergen Yalçın olduğu yazılıyor. Yeni hoca, yeni başkan gelmeden transfer yok.
Oh, you make me wanna talk.